Peynir hakkında söylenmesi gereken çok önemli şey var. Her türlü peynir tehlikeli maddedir.
Eyvah. Peynir severler üzülecek şimdi. Başta ben.
<laughs> Peynir demek yağ demek. Yağ, yağ asidine dönüşür. Yağ asidi aside dönüşür. Asit asidoza dönüşür. Asidoz eklemleri, damarları, sinirleri, bütün organları kireçlendirir. Yani hastalıklı hale getirir. Cerahat, curup, pislik birikintiler oluşur vücutta.
Hı hı.
Bakteri, virüs ve mantarın yaşam alanı bataklık gibi olur. Bu nedenle peynirin her türü tüketmemek gerekir. Güneydoğu Asya'da Çin, Hindistan, Endonezya, Malezya, Tayland, Tayvan, Kamboçya, Laos gibi ülkelerde peynir yenmez.
Öyle mi?
Yeni yeni bazı turistik yörelerde yiyenler oluyor ama peynir yenmez.
Hı hı.
Çürük madde diyorlar.
Eyvah.
Ben 30 yıl önce Taylandlılarla Almanya'da tanıştığımda peynir niye yemiyorsunuz? Herkes peynir yiyor. Türkler, Arap, Almanlar, Araplar vesaire.
Hı hı.
Bunlar yemiyor. Çürük madde, zehir falan diyorlar. Olur mu dedim ya. Öyle zehir araştır bak sen bilmen lazım dedi. Bir araştırdım ki Amerika Birleşik Devletleri'nde McDougall Kadın Araştırmaları Enstitüsü var New York'ta.
Hı hı.
Peynir yiyenlerin idrarında aşırı oranda kalsiyum ve asit tespit ediliyor.
Hı hı.
Peynir yiyenlerin idrarında aşırı oranda kalsiyum ve idrar. Niçin? Peynir yediğiniz zaman bu aside dönüşüyor. Yağ, yağ asidine, yağ asidi, aside, asit, asidoza dönüşüyor. Ve kalsiyum. Neden kalsiyum? Peynir de diyelim ki 100 gram peynir yediniz.
Hı hı.
İşte 200 miligram kalsiyum aldınız.
Evet.
O kalsiyumu 3-4 katını atmak zorunda kalıyorsunuz. O asitle kalsiyumu bünye birleştirerek atmaya çalışıyor.
Hmm.
Bir an önce nötrleştirmek için aşırı kalsiyum harcıyor. Asidi nötrleştirmesi gerekir. Neyle? Kanda bulduğu kalsiyum, sodyum, potasyum vesaire diğer mineral, stransiyum, baryum ne bulursa ama önce kalsiyumu alıyor, asitle birleştiriyor, idrarla dışarı atıyor. Sürekli peynir yiyenlerin vücudunda sürekli asit oluşur.
Hmm.
Asit de birçok hastalığı tetikler, bünyeyi çöker, bağışıklık sistemi çöker. O nedenle peynirin her türü, her türlü hastalığı tetikler, azdırır. Asla peynir yememek gerekir. Evet, ben de uzun süredir peynir yemiyorum.
Gerçekten siz zaten otofaji besleniyorsunuz, peynir de yemiyorsunuz. Ben ben peynirsiz bir hayat düşünemeyenlerdenim yani.
40 yıldır yemiyorum. Hanıma dedim ki bu peynir kahvaltı sofrasına böyle 7-8 çeşit peynir koyuyor.
Evet. Olmazsa olmazımız bizim Türk kahvaltısında.
Dedim ki ya bu ne? Yani israf dedim ya, haramdır ya, günahtır. Bu kadar peynir ne gerek var? 1-2. Yok ben çok seviyorum falan dedim. Benim de buramda bir yağ bezi var.
Bazen nohut kadar oluyor, ağrı veriyor, sızı yapıyor. Bazen mercimek kadar oluyor.
Hı hı.
Şaşırıyorum. Bu neden böyle oluyor? Bazen küçülüyor, mercimek kadar oluyor.
Evet.
Bazen büyüyor, nohut kadar oluyor. Yediğimden içtiğimden kaynaklanıyor. Acaba ne dokunuyor diye bir araştırayım bakayım dedim. Araştırdım. Peynir yemediğim zaman problem yok. Peynir yediğim zaman yarım saat sonra ağrı başlıyor.
Sizde öyle bir reaksiyon veriyor ama bu herkeste böyle değil.
Her türlü yağ bezi, miyom, kist, nodül, tümör oluşumunda etken maddedir.
Hı hı.
Yani tetikleyicidir. Çünkü yağ, yağ asidine, yağ asidi asidoza sebep olur. Herkes de yağ bezi tetikler, azdırır. Herkes de değil tabii ama bağışıklık sistemi, sindirim sistemi çok çok güçlüyse, pankreasında, karaciğerinde, midesinde sorunlar yoksa o sorun olmayabilir.
Hı hı.
Ama genellikle herkeste miyom, kist, nodül, yağ bezi tümörü tetikler.
Hı hı.
Tetikleyici, azdırır, çoğaltır. Peynir tehlikeli madde. Ben demiyorum. McDougall Kadın Araştırmaları New York'ta McDougall Kadın Araştırmaları Enstitüsü'nün raporu var.
Hı hı.
Ben ondan önce, bu araştırmadan önce bununla ilgili bir makale yazdım. Yayınlayamadım. Tepki çok olur diye.
Aha, evet. Vallahi çocuklarımıza kalsiyum olsun diye peynir yediriyoruz. Biz de yiyoruz.
O hep safsata, hikaye, geçmişte.
Ay vay vay.
Çünkü peynir yediğiniz zaman ondan aldığınız kalsiyumun 3 katını atıyorsunuz.
Hı hı.
Peynir yiyenler de kötü kolesterol, LDL yükselir, trigliserit yükselir.
Hı hı. Benim o yüzden demek ki ara ara kolesterolüm yükseliyor. Eyvahlar olsun.